Merhaba arkadaşlar, benim Star Games Star Games, Star Games dört beş arkadaşlar. Şöyle iki üç dakika yeni bir Star Games videosu gelecektir arkadaşlar. Ben de benim karşımda alayım arkadaşlar. iki üç like'da yeni bir Star Games videosu. Şöyle hızdan ortaya ilerlemez, ilerlesem mi? İlerlesem mi? Bak hemen ilerlesem mi? Neyse ilerleyeyim. Hızdan ortaya ilerleyeyim arkadaşlar. Bir konum e, takım nasıl kesilir? Takım çok... Oha, hacker hacker hacker. Tamam hacker. Tamam hacker abi. O hackersın. Biliyorsun. Zaten hackersın. Şöyle hızlıdan ilerleyelim. Hop şöyle. Sabahtandır bir video çıkarmaya çalışıyorum ya. Şöyle hızlı top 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 top. Hoppala ve de cuppala yan amcala. Gel şimdi sen gel. Tamamdır. Şöyle bir hızlıdan Golden Apple'ımızı yiyelim. Hop, iyi bir başlangıç yaptık. Hop şöyle şöyle şöyle. Neyse şöyle. Şöyle alalım bunu. Hop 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 hop. Neyse hemen konumdan bahsedeyim arkadaşlar, bekleyin. Tamam. Kalp krizi geçiriyorum resmen ya. Ah. Of, böyle bir içime şey geldi de neyse. Durun arkadaşlar. Ah. Oh. Neyse. Bir konum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ah, bir konum arkadaşlar. Takımın takım nasıl kesilir arkadaşlar? İşte e, takımı kesmeleri kolay ama kesmesi zor. Kesmeleri kolay ama kesmesi zor. Kesin mantık.
Seni kesersem çok güzel olacak benim için, çok güzel. Amına koyayım ben teker teker sikeyim hepinizin amınıza. Oğlum hepinizi teker teker ha. Teker teker. Anca yakarak kesersiniz ama beni kesemezsiniz işte öyle. Bu ne oğlum? Yakma şovcular bunlar resmen. Öldüm. Resmen öleceğim ya. Yaka yaka beni geberteceklerdi. Abi kaç. Abi kaç. Neyse e, şöyle hızlıdan gidelim. Neyse şöyle alalım. Hemen kaç kaç kaç. Hemen şu ağacın o chest var. Buradaymış. Bir anda chest gitti sandım lan. What the fuck diyecektim. Neyse şöyle hızlıdan ilerleyelim arkadaşlar. Bu arada arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Hop şöyle giyelim arkadaşlar. Hop, ben çok seviyorum böyle. Hop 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 hop. Ha, şunu at. Şunu da at. Şunu şöyle yap. Şunu at. Şunu giy. Şöyle yap. Hop dedik, hop da gel dedi. Neyse arkadaşlar, hızlan konuma bahsedeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar takım e, kesilmesi işte ikili team'i kesmem belki biraz kolay olabilir ama üçlü team biraz zor. Çünkü hayatımda o kadar çok üçlü team'i kesen görmedim. Tabi kesebilirsin. Ama işte bir kez ben üçlü team'i kestim arkadaşlar. Ben, bilinmedik anda yani. Böyle e, zoru zoruna ve ikili team. Ya illa takım dedik, takım çıktı yani. Ben böyle işin şanslı yani. Neyse takımı keseriz ya. İnşallah zor çıkmazsalar yani, zor yapmazsalar beni. Adamlar nereye gittiler? What the fuck? Neyse durun arkadaşlar. Buluruz. Kesin diyeceğim. Neyse arkadaşlar işte olta yayı arkadaşlar size en çok yay olacaktır yani. Takımı keserken yay en önemlisidir arkadaşlar. Adamı okluyorsunuz, bol spam'a boyuyorsunuz. Adam daha direniyor, hala geliyor. Tık F R S tak böyle yakacaksınız adama. Çünkü öyle taktikle hemen kesersiniz arkadaşlar adamı. Adam zaten orada işi pert. G G'dir. Ve görmedim sanıyor. G G guys. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin? Abi öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Kaç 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 hacker hacker hacker. Hacker hacker. Hacker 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 hacker. Hacker kaç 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 kaç. Arkadaşlar adam taktikli geldi de bir türlü benim bu kasması işte.
Katniss yiyeceğim, Katniss yiyeceğim. Katniss yiyeceğim. Bir kalp. Katniss. Seveceğim. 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 Şu an arkama bakamıyorum biliyorum. Çünkü arkama bakamam. Tamam tak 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 kaç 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 kaç. Adamı da kesti lan. Full kaç, full kaç, full kaç, full kaç, full kaç. Efenes atmış ya, Efenes dedim ya, çakmak atmış arkadaşlar. İşte e, böyle e, adamı böyle kesebilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi kesmesi zor ama alması kolay. Alması kolay. Taktik yaparsanız bütün her türlü alırsınız. Yani taktiksiz oyun olmaz arkadaşlar. Hop hop hop. Şöyle hızlıdan gidelim. Neyse arkadaşlar adamı atlattık. Oh be. Bir an öleceği gibi sandım arkadaşlar. Adam Katniss atsaydı var ya efsane söverdim. Çok pis söverdim. Neyse arkadaşlar beş kişi kaldı. Almamız biraz zor olabilecek ama direneceğiz yani sonuna kadar. Pes etmek yok. Hop hop. Ee, aşağıda da konulardan bahsederseniz challenge önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Böyle no chest challenge ya da bir tane chest açıp adamları kesme. Yani no sword challenge. Öyle şeylerinizi önerirseniz yorumda yazarsanız biz seni şey mutlu etmiş olursunuz. Şimdi ben de şöyle hızlıdan gideyim arkadaşlar. Siz de hala like atmadıysanız şöyle bir iki üç like atarsanız sevinir, şöyle mutlu etmiş olursunuz. Ki ben de emeğimin karşılığını alayım çünkü ben emeğimin karşılığını alamayınca zor oluyor ya. Bir like bile bana yeter yani, bir like. Neyse şöyle hızlıdan gidelim. Biliyorsunuz arkadaşlar bu, bu video gelmeden önce bu video bir video daha atmıştım Skywars. Ta hala birlikte. Çok efsane olmuştu efsane. Neyse ben şöyle hızlı ilerleyeyim. Oyunu kazanmak için taktik lazım. Ve arkadaşlar e, Deathmatch'te neyse şu konumdan da bahsedeyim bari. Takım demişken. Arkadaşlar takımı Deathmatch'te nasıl kesersiniz? Her tarafınız böyle Alaskan Village yapabilirsiniz. Şimdi ben de size göstereceğim takım çıkarsa tabi. Oh be, Davay öldü. Hacker öldü ya. Kim öldürdüyse adamın dibi börek gelecek değil mi? Neyse. Esprimizi de yaptık. Hop! Tamam atladık. Güzel. Chest alabilirim de. Şöyle bir şey var da e, şöyle parkur yapalım. Hop. Şöyle hop bir hop iki düştüm. Hop iki düştüm. Bu mantıklı. Hop da gel. Neyse arkadaşlar şöyle hızlıdan gidelim. Ee, Deathmatch'te adamlar zor. Zor yani. Neyse. Şöyle hızlıdan gidelim. Çok konuşamıyorum. Çünkü söyleyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Ha, şöyle hızlıdan gidelim. Deathmatch'te başlıyor. Hadi inşallah kazanırız. Hadi ya da inşallah.
Hadi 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 arkadaşlar, hadi kazanacağız. Kazanacağız. Hop. Hop hop hop. O çarpılacaklar zaten. Hiç umurumda değilsiniz lan. Hiç umurumda değilsin. G G guys. G G guys bebeğim. G G guys, rahat ol. Rahat ol. Combo shop. Yemen. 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 Rahat ol. Koçumun aslanı. Hop hop hop. Abi neyse. Neyse, deathmatch'e kaldım, bu videoyu atarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizden daha sonra görüşürüz. Ben size like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hoşçakalın. Bay bay.